Evet, şimdi çıkışımızı yaptık. Sağdan hemen sola döneceğiz. Evet. Devam edeceğim. Buralar sizin işlek bir yol. Yavaş yavaş katılım yapmak gerçekten zor. Hemen şimdi freni bırak. Devam et. Kırma. Devam et, devam et, devam et. Güzel. Heh, geldik şimdi şöyle. Nereye kadar geliyoruz? Önce yanaşıklığımız araçlarla birazcık senin şu kaldırımı şöyle yanaşman.
Hı hı.
Yani bir metre.
Biraz daha şey yapmam gerekiyor.
Heh, bir metre. Yani şu kaldırımı hizala tekerlekle. Heh, devam et.
Tamam.
Devam et, devam et ileri doğru. Nereye kadar geldim? Şimdi durdum.
Şimdi şu bir dakika.
Şimdi bakalım Honda Civic yazan, yani Honda Civic ama bu araç. Ben şu ileri park edeceğim.
Şöyle ortayı görene kadar geldim.
Lpark yapın. Heh, şurada şu kısımda sen şöyle senin bakış açınla heh, şurada farı gördün yani.
Şimdi sağ yaptım. Geri aldım.
Evet, tam sağ yaptım. Geri aldım yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Gel dörtlümü yakayım hocam.
Heh.
Solumdan gelen sol aynamada bakıyorum.
Serbest iyi görünüyor.
Önce sağ tamponuma baktım, kurtardı.
Hı.
Çok güzel.
Yavaş yavaş.
Evet, şu anda solumda kurtarıyor. Şuradaki ekranım düzleşene kadar, şu çizgiler düzelene kadar zaten düzeliyor. Çok güzel durdum. Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi ek, şey düzleşti.
Gayet güzel.
Açıyorum.
Evet, bir buçuk tur açıyorum ve geri geri geliyorum.
Hı hı. Geri geri gitmeye devam ediyorum.
Burada hafiften gaz istiyorum aracın. <laughs> İstiyor maalesef.
İstiyor, gitmiyor.
Aha, bir tık daha.
Yavaş yavaş.
Heh. Biraz daha hocam.
Niye gidemiyorum?
Biraz daha. Heh, biraz daha kuvvetli ver. Heh, tamam. Evet. Yavaş yavaş geldim. Gayet yeterli. Şu senin için tehdit olabilir hocam. Bak burada çok yakın. Şurada da tam kurtarıyormuşsun gibi.
Evet, araçlar çok yakın.
Olsun, önemli, çok yakın değil. Gayet güzel. Yani bu frene kullan.
Hı hı.
Ee, şu şey çok te- şey yani demir.
Hı.
O yüzden de sıkıntı değil. Burada durman da önemli. Şurayı kaldırımı geçiyorsun sen zaten.
Geçti, geçmesi yeterli.
Heh, yeter.